Geçmediğimiz köprüden, kullanmadığımız havaalanından, gitmediğimiz hastanenin parasını, üst geçit, alt geçit, hepsini tüp geçit. Bu milletin sırtından alıyorsunuz.
Ya biz buna zaten kendi cebimizden para vererek bunu yaptırmıyoruz.
Recep Tayyip Erdoğan'ın cebinden çıkmadığı belli ama hepimizin cebinden bir para çıkıyor.
Eski zamanlarda uzak diyarlarda Deli Dumrul adında bir eşkıya yaşarmış. Deli Dumrul bir kuru çay üstüne köprü yapmış. Geçenden otuz üç akçe, geçmeyenden de döve döve kırk akçe almaya başlamış. Buna sebep olarak da yerli ve milli oluşunu öne sürmüş. Zaten fakir olan halk ne kadar yalvardıysa da Deli Dumrul insafa gelmemiş. Köprüden geçseler de geçmeseler de Deli Dumrul'a haraç vermeye mecburlarmış. Hayret içinde dinlediğimiz Deli Dumrul masalı gerçek oldu. Üstelik öyle otuz üç akçe kırk akçe değil, milyon milyon, milyar milyar cebe indiriyor.
Köprü yapacağım ben. Ne köprüsü? Deli Dumrul Köprüsü.
Yeter ki biz,
Gelelim asıl konuya. A K P'nin vatandaşı haraca bağladığı yerli ve milli Deli Dumrul düzenine.
onun için ne diyorum? Bizim bir Rabia'mız var.
Vallahi rahmetli Deli Dumrul var ya, kalksa, dirilse gelse diğer ki ya, yahu benim dönemimde benden daha hızlı çıktı bu AK Partililer. Deli Dumrul'u da geçtiniz. Helal olsun size.
Sayın Vekil haklı. Deli Dumrul sadece kendi obasındaki halktan haraç topluyordu. A K P devri iktidarının saray destekli çeteleri ise tüm Türkiye'yi soyuyor. Ankara'da kurulan hızlı tren garı için Edirneli de ödüyor, Iğdırlı da, Trabzonlu da, Adanalı da. Öyle bir haraç düzeni kurulmuş ki Ankara'ya hiç yolu düşmeyenlerin bile vergilerinin bir kısmı günümüz deli dumrullarına gidiyor. Sisteme çoktan halk arasında bir isim konulmuş bile: devlet garantili yandaş ihale sistemi. Vatandaş köprüler, otoyollar, havaalanları ve şehir hastanelerinden sonra şimdi de hızlı tren garları için para ödemek zorunda.
Peki kaça yaptın bunları? Milletin cebinden yapacaksın ama kaça yaptığını açıklamayacaksın. Çünkü hortuma büyük paralar gitmiş.
Peki kime gidecek o milyonlar? Elbette ki beşli çeteye. iki bin on altıda açılan Ankara Yüksek Hızlı Tren Garı'na verilen yolcu garantisi tutmadı. Aradaki fark korkunç. iki bin yirmide Ankara Tren Garı için beş milyon yolcu garantisi verilmişti ancak yolcu sayısı yedi yüz kırk binde kaldı. Yani yaklaşık yedi katı fazla garanti verilmiş.
İstikrarlı oldukları tek konu verdikleri ballı ihaleler oldu. Çocuklarımızın rızkı rant çetelerine peşkeş çekildi. Bire yapılacak işler beşe ihale edildi.
Böylesi büyük sapmanın maliyeti olarak A K P'li şirketlere bir yıl için yedi buçuk milyon dolarlık ödeme yapılacak. Bu ballı ihaleyi kim aldı derseniz, tabii ki Erdoğan'ın en gözde iş adamları olan Beşli Çete'nin üç üyesi Cengiz Kolin Limak ortaklığı.
Yoksula da kalsın, az yiyin beyler.
Canım korona vardı, millet yolculuk yapmadı, o yüzden devletten para alıyorlar diye düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Çünkü korona Türkiye'de görülmeden öncesi yıllarda da verilen garanti yolcu sayısına yaklaşılamadı. Bu yüzden koronadan öncesi için de bu firmalara on dört milyon dolarlık ödeme yapıldı. Çünkü anlaşmalar hep beşli çete ve diğer A K P'li müteahhitlerin kazanması için yapılmış.
O, o köprülerden geçenlerden otuz akçe, geçmeyenden kırk akçe alırmış, bir de dövermiş. Siz vallahi otuz akçe değil, yüz otuz akçe alıyorsunuz. Vicdanınız Deli Dumrul'dan bile fazla.
Korona ve ekonomik kriz sürecinde iflas eden yüz binlerce esnafa yardım edecek para bulamayan A K P, iş yandaş şirketlere gelince kesenin ağzını sonuna kadar açmış.
Cengiz demin beni aradı, şantiyedeyim dedi.
Bir tarafta devlet eliyle zengin edilen müteahhitler, ultra lüks mevlitler, el kadar bebelere takılan tek taşlar, diğer tarafta da borçlarını ödeyemediği için ailesiyle, evlatlarıyla birlikte canına kıyan insanlar.
Ankara Hızlı Tren Garı için dünyanın hiçbir ülkesinde görülmeyen devlet garantileri verilmiş. Anlaşmada hazineye bağlanan ilk hortum verilen yolcu garantisi. Verilen garanti yolcu sayısı ilk iki yıl için ikişer milyon, sonraki iki yıl için beşer milyon, sonraki dört yıl için sekizer milyon ve dokuz on dördüncü yıllar için de onar milyon. Yani yedi yüz elli bin kişinin kullandığı tren garı için iki bin yirmi bir yılında sekiz milyon yolcu için, iki bin yirmi beş yılında ise on milyon yolcu için ödeme yapılacak. Ha, bu kadar yolcu gelmez derseniz o sizin bileceğiniz iş. Çünkü ister gidin ister gitmeyin, her yolcu için devlet bir buçuk dolar artı K D V ödemek zorunda.
Tüyü bitmedik yetimin parası yandaş müteahhide hem de dövizle peşkeş çekiliyor.
Ha, diyelim ki hedefler tuttu, o zaman deli dumrullar keselerini doldurur, yük de vatandaşın sırtından kalkar diyorsanız yine yanılıyorsunuz. Çünkü hedeflerin tutması halinde de her yolcu için elli sent yani yarım dolar garanti verilmiş. Peki bu deli dumrullara kaç yıl haraç ödemek zorundayız derseniz, verilen garantinin süresi on beş yıl.
on beş yıl çalıştıracaksın. on beş yıl sonra bize bunu vereceksin. Cebimizden bir kuruş çıkmadan biz bu yatırımı yaptırıyoruz.
Ey Kılıçdaroğlu, buradan milletin cebinden beş kuruş para çıkmayacak demedi mi? Dedi. E şimdi bakın bütçeye. Milletin cebinden milyarlar çıkıyor.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan böyle dedi ama kazın ayağı öyle değil. Ballandıra ballandıra anlatılan ve ilk duyan insanın kulağına gayet hoş gelen bu projeler hem devleti hem de vatandaşı cin çarpmışa çevirdi.
Yap işlet devlet modelinde her şeyi de bizim üstümüze yıkmanın bir alemi yok ki ya.
Sadece bizler değil, çocuklarımız da bu beşli çeteye haraç ödemek zorunda bırakıldı.
İşte biz bu devasa yatırımları böyle yaptık.
Yavuz Sultan Selim Köprüsü böyle yapıldı. İşte Marmaray böyle, Avrasya Tüneli böyle, Osman Gazi böyle. Bunlar böyle yapıldı.
Erdoğan'ın müteahhitleri matbaa kurup para bassalar herhalde bu kadar kazanamazlardı.
Zehir zıkkım olsun.
Anlaşmada devlete, doğal olarak millete yüklenen bir diğer yükse anlaşmaların dolar üzerinden yapılması. Sahiden her fırsatta yerli ve milli iş adamları olarak bize takdim edilen bu şirketler neden dolarla anlaşma imzalıyorlar? Öyle ya, Erdoğan iki bin on sekiz yılında dövizle anlaşma yapmayı da yasaklamıştı. Bu deli dumrullara verilecek yıllık artış tıpkı emekliye, memura yapıldığı gibi TÜİK'in açıkladığı enflasyon artışı oranında olmalıydı. Ama dolar yükseldikçe Erdoğan'ın vatansever iş adamları da bayram ediyor. Vatandaş hayat pahalılığı sebebiyle ay başını getirmekte zorlanıyor ama yerli ve milli deli dumrullarımız geçilmeyen köprülerden, kullanılmayan tren garından haraç kesmeye devam ediyorlar.
Diyor ki günümüz geçmiyor zam üstüne zam. Hak mı, adalet mi siz deyin beyler. Yaşasa ne derdi İmam-ı Azam? Yoksula da kalsın az yiyin beyler.